Pehlivanın birinin üstüne yazdırıverin. Zaten bizim araba var. Hasan bir çocuklarınkini yazdırın. Bir de başkanınkini. Konuşuruz. İbrahim abinin yanına gideriz belediye. Zaten biz belediye başkanını ziyaret edeceğiz ya. Orada söylerim.
Yere gitti.
Yeter.
Bu yıl çok iyi hazırlandık yani kış sezonunu çok iyi geçirdik. Kış sezonunu iyi geçirdiğimiz için de verimini de şimdi alıyoruz inşallah. Daha da iyi olacak. Kırkpınar başlıyor nasip olursa. Bizim olimpiyatımız Kırkpınar. İnşallah yani hedefim de Allah sakatlık vermediği sürece terimizin son damlasına kadar orada savaşacağız. İnşallah altın kemeri de Antalya'ya, Muratpaşa'ya getirmek istiyorum ya. Maddi manevi yanımızda olan Muratpaşa Belediye Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Her zaman abi kardeş gibi yanımızda.
Hiç güven vermiyor.
Hem kaldırıyorsun hem basıyorsun. Bekliyorum burada. Şunu da aldın.
Ben burada kafamı aşağıya
Eğiyorsun. Bak göğsünle bak. Kafa dik göğsünle. Burada kurtarma işte. Önde bacak lan.